Herkese merhabalar sevgili YouTube, bir P U B G Mobile videosuyla sizinle birlikteyiz. Arkadaşlar, herkesin beklediği premium sandık bugün itibariyle geldi. Hemen şöyle bir göz atalım. Böyle bir animasyon gösterimi vardı arkadaşlar. Şu kask güzel değil mi ya? Şu zaten buradaki sadece bu kask güzel galiba. Abi kafalıkmış. Burada böyle bir kask var. Burada normal bir kafalık. Yine iki tane kıyafet arkadaşlar. Zaten animasyondan da gördük. Şu çanta bu şekilde. Tava da bu şekilde. Ben şöyle yapacağım. Ben premium sandık içeriğini beğenmediğim için elimde zaten otuz iki tane var. Açmayı düşünmüyorum. Hatta şöyle yapalım. Garanti ödülü alalım. Onlu açalım. Videoyu da size göstermiş olurum. Bunları açalım ki kötü çıksın. Kötü çıktığında da premium sandıktan istediklerimiz çıkabilsin. Yeniden geçtim. Tamam. Bir daha açtık. Şu an istediğimiz gibi gidiyor. Bakalım, gayet güzel. Şöyle onlu açıyorum. Hiç geçmiyorum. Bir tane garanti ödülümüz gelecek. Tam şurada. Bu neymiş? Gereksiz. Gereksiz. Garanti ödülden gece dansçısı altlığı çıktı. Dediğim gibi ben e, bunu çok beğenmediğim için daha da devam etmeyeceğim. Böyle bir sandık geldi. Premium sandığı istediğim ve beklediğim gibi değil. Siz de yorumlarda belirtin. Sandığın içerisindeki ödülleri beğendiniz mi? Belirtirsiniz arkadaşlar. Çok seviliyorsunuz. Bay bay.